Brolar selam, ne habersiniz? Yeni bir battle'da birlikteyiz. Flying Deck'le oynayalım. Ee, en son şey Serdar'la oynamıştık galiba, değil mi? Aynen. En son Serdar'la <laughs> oynamıştık. Bu deste de hani genelde hani anlatabiliyor muyum? Kazanması güç bir deste ama e, hani uçaklarla fantazi yapmak da pek mümkün. Hele ki bombardıman uçakları iyi denk gelirse efsanevi maçlar olabiliyor. Duydunuz çipet peti. Karşımızda bir Alman var. Bakalım neler geliyor el, elde. Bak key geldi, güzel. Şunlar yüksek ama. Düşük bir şeyler istiyorum abi. Hadi bakayım. Ay, ikinci key geldi. Aichi geldi. Fena değil. Bombardıman şeyi bakımından, kombosu bakımından aslında tatlı. Ama üç el boyunca bir şey yapamayacağız pek tabii ki. Ha şimdi üç geldiğinde mesela bunu mu atacağız, bunu mu atacağız? Sinir bozucu. Bir sonraki el. dört gelir, artı beş gelir. beş dört atılabilir aslında. Bir sonraki el ben şunu kullanacağım abi. Bir sonraki el dokuz kredimiz olacak. O da additional kredi açtı. Slot açtı. O ikincisi geldi abi. Üçünü buraya harcasam e, ne kalır abi? dört, dört yok. altı kalıyor abi bunu buraya harcarsam. dört, dört, sekiz ya da. Tamam tamam harca. Yapacak bir şey yok. beş, dört, dört, dört ambush. Bunu atalım. Bir kredi mecbur gitti. Bir sonraki el beş, beş, on kredi geliyor buralar. Yalnız onda da şu an dokuz kredi var. Ah, geri çekti. Abi dengeyi çok bozdu. beş, beş hata var. Blitz'i kullanmamız lazım. sekiz ona harcarsak dokuz, on. Bak şunu atabilseydik bari en azından ya.
Kötü. Kart da çekiyor. İki tane de tank yani. Kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Evet, ben onun yerine olsam ben de onu yapardım. Abi smoke screen'i varmış. Tatsız. Ee, ne yapalım abi? üç, altı. Tam olacak. Peki onu bize saldır. Biz de oraya saldıralım bakalım. Kışkırtalım biraz. Kışkırtalım abi. O tankla bizim uçağımızı vurma ihtiyacı hissedecektir şimdi. Order olabilir elinde. Çünkü elinde bayağı kart da var. Bayağı karıştırdı destesini. Eyvah. Şimdi onunla ne yaptı? Ha, bir turnlük vermiş o işi. Tamam. Buralar avlıyoruz, bitiyor. Şunu atıyorum. Deneyeceğim abi şansımı. Kötü.
Kötü oldu. Şimdi bu bunların ikisini de bir kere de öldürebiliyor. Okey ama e, ekstrem bir şey atmazsa bununla piyadeyi öldürürsek tank bir kere saldıracak, bir vuracak. Abi ne geldi? Pincer'la artı bir artı bir kime verdi? Sağ kalırsa bızırtı verecek. üç altı piyade attı. İşler zorlaşmaya başlıyor abi. Pincer'ları kaldırdık. altı K var. dört, beş, altı, iki bir şey yapamayacağız. At bunu. Deal bir damage bir işimize yaramayacak. At bunu. Devam. Ya da şunu şuraya harcayalım ya. Eğer bilisli tank atmazsa, uçak atmazsa oyunu döndürürüz. Order'ları saymıyorum. Uçak attı abi. Tamam. Şimdi artı üç atak alırsa ne olur? Ee, direkt vuruyor değil mi? Aynen. Ama kredi yetecek mi? altı, yedi, sekiz yetecek. Tamam. Yetmedi. Şimdi hacılar gene kritik bir şey. Biz dört iki onu kullanamayacağız. Ee, yo bu da saldırabiliyor. Aa, kötü.
Şimdi eğer Blitz ya da uçak atmazsa tekrar tankıyla ya benim kamyonu vurur ya uçağa bir damage verir. Ekstrem başka bir şey olmazsa, bir ordu olmazsa ki kamyonu vurdu. Elinde demek ki orayı vuracak bir şey yok. Öne çekti. Onu da öne çekti. Bir sonraki te-, e, turn on kredimiz var. üç üç altı. Ah abi hayır. Öyle olmaması gerekiyordu ya. Bir kredimiz daha olsa abi. Şununla şunu hallediyorduk. İki tane bunları temizliyorduk. Olmadı. dört vuruyor abi buraya. Bir damage'i de o koyar. beş, altı, yedi, sekiz. Ya şunu yok etmek için burada iki tane eleman avlayabilirdik şunu atmasak. Ya bir, bir kredi ya. Bir kredi. Bir krediye daha ihtiyacım vardı abi. Hep topu bir krediye daha ihtiyacım vardı. Çok tatsız. Şu şu an harcandı yani. Piç ettiler. Çok kötü. İnanılmaz kötü. Damage'siz harcadı bombardımana. Çift salvo yapamadık bile. Topçu soktu. Önce bir kuvvetli. Oyun biter. Artık full base'e saldıracaktır. Mantıklı olan o. Ne diyen? Oo.
Şerefsiz patlattı onu. Abi biraz daha kredimiz o yeteydi. Bazı kritik noktalarda bir krediyle kaçırdık bazı hamleleri. Kötü oldu. Bakalım oynamayı deniyor sanırım. Uzatmayı deniyor. Evet. <clears throat> Bir parça eğlenceli bir arkadaş en azından. <laughs> Bu turn bitirmedi. Hoca bitir bitir hoca. <laughs> Hoca bitir hoca. <laughs> Oynuyor ibne ya. <laughs> Oynasın oynasın, iyidir. Onunla öldürebilir. Ambush'u var çünkü. Sadece onunla öldürebilir bir kere de. Bizi kurtaracak herhangi bir kart yok şu dakikadan sonra. Yani. Adam yaktı ya. Flamethrower. O neymiş? Polonyalılar. Ne bu, guard mı? Pardon. Sebep abi.
Allah Allah, girdiğinde guard yapmış bunları. Enteresan. Peki. <laughs> Ulan her şeyi öldürüyor ya. <laughs> Hakikaten benim de bir canım kalmış, neyin hesabını yapıyorum değil mi? <laughs> Şimdi uçak da oradan vız, vız deyip sokacak. <laughs> Adamın dibisin sen ya. <laughs> Bayağı kedi fare oynuyoruz ya. Helal. Adamsın. <laughs> Adamsın bro. <laughs> Tamam ya, bu kadar delikanlılığa biz de bir güzellik yapalım. Adam vurabilsin diye can alıyorum biraz. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz şu an? Ya güzelmiş, eğlenceli. Tematik deste olduğunu fark etmiştir. O yüzden güvende. Ayrıca yani neyi güven, neyi, neyi güvende olmayabilir ki? Bir canım var. Adam ön tarafı döşemiş her şeyi. <laughs> Lan!
Daha ne kadar saçmalayabiliriz çok merak ediyorum. <laughs> Uçağın içinden geçti. Keh keh. Adamın furry'si var ya. <laughs> Aa, hala kart çekiyor ya şakacı. İşin kötüsü bombardıman gelip duruyor abi, cevap da vermiyorlar. Evet, duydunuz zilin sesini. <laughs> Çanlar artık bizim için çalıyor. <laughs> Her seferinde bir uçak atıyoruz abi. Kaç? dokuz kartımız kaldı. Onun altı kartı kaldı. Aynı zamanda onun altı canı kaldı. Nereye bağlanacak çok çok merak ediyorum. Aha, ulan yok etti ya. <laughs> Oğlum daha ne kadar saçmalayacağız Allah aşkına ya. <laughs> yedi dört. Aha. <laughs> Adama bak ya. Ulan ataydım bir bir bitireydik bari be. <laughs> Evet, bir oyunda ne kadar saçmalanabilir? Onu izlediniz bugün buralar. <laughs> Küfürlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz, kabul edeceğim. <laughs> Bir sonraki battle'da görüşmek üzere. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.